Arkadaşlar merhaba. 3D Tasarım Çizim kanalına hoş geldiniz. 3D Tasarım Çizim kanalını yeni kurdum arkadaşlar. Bu kanalda neler yapmayı planlıyorum? Bu kanalın ilerleyişi, ilerlemesi nasıl olacak? Bunlarla alakalı ufak bir bilgilendirme açıklaması yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu kanalımızda çeşitli tasarım programlarla alakalı çizimler yapacağız sizlerle beraber. Bunların montajlarını yapacağız, analizlerini yapacağız ve bunların dediğim gibi kritiklerini yapacağız sizlerle beraber. Hangi tasarım programını nerede kullanmak daha mantıklı veya hangi çizim programının diğer programlara göre avantajı nedir? Bunların irdelemesini de biraz yapacağız arkadaşlar. Bugün ilk video olarak AutoCAD üzerinden Türk bayrağını çizmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu kanalı kurma amacım bu tarz tasarım ve çizim ile ilgilenen arkadaşlara pozitif anlamda bir katkı sunabilmek, bir katkı sağlayabilmek. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videolarımı beğenirseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni Instagram'dan, Twitter'dan ve LinkedIn'den de takip edin arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İsterseniz şimdi AutoCAD üzerindeki çizimimize geçelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi AutoCAD üzerinden Türk bayrağını çiziyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak buradan Rectangle komutundan dikdörtgenimi çiziyorum arkadaşlar. Buradaki 1980-2000 gözüküyor arkadaşlar. Bu aktif değilse arkadaşlar buradaki Dynamic Input kapalıdır. Ne demek istiyorum? Hemen kapatıyorum arkadaşlar. Tıkladım mesela, bakın hiç gelmiyor. Az önce ama nereden başlayacağımı görebiliyordum. Tekrar bu Dynamic Input komutunu açıyorum. Rectangle komutuna tıklıyorum. Buradan arkadaşlar 150 genişliğinde taba bastım. 100 yüksekliğinde milimetre olarak bir dikdörtgenim oluştursun. Farenin orta noktasıyla çekiyorum arkadaşlar. Daha iyi görebilmek için. Şimdi arkadaşlar hilalimi çizeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar Türk bayrağındaki hilal İslam'ı, yıldız ise bağımsızlığı simgeliyor. Hilali çizmek için arkadaşlar dıştaki çemberimi buradaki kenardan yaklaşık 50 milimetre uzaklıkta ve 25 milimetre radyüs vererek çiziyorum. Buradaki ölçüler arkadaşlar tamamen şuradaki çizdiğim 100 milimetreye göre referans alınan ölçülerdir ve ulusal standart bayrak ölçülerini referans alıyorum. Her şeyi 100 milimetreye göre yapıyorum. Yani buraya ben 200 milimetre deseydim buradaki mesafem benim 50 milimetre olmayacaktı, 100 milimetre olacaktı yarısı olacağı için. Şimdi içteki çemberimin Evet, içteki çemberimi çizeceğim arkadaşlar. Buradaki merkezden uzaklığı 6.25 oluyor arkadaşlar. Şu merkezi yakaladım. Şöyle 6.25 uzaklıkta radyusu 20 olan, yani çapı 40 olan bir çemberi çizdim. Şu an arkadaşlar hilalimizin çizimi bitti. Budama işlemleri kaldı. Yani budama trim işlemleri kaldı. Trim arkadaşlar isterseniz buradan tıklayıp Enter dedikten sonra da yapabilirsiniz. Ctrl Z diyorum. Veya arkadaşlar komut satırına TR yazıp Enter deyip sağ tık yapıp tekrar aktif edebilirsiniz. İkisi de olur arkadaşlar. Hiçbir problem değil. Şimdi arkadaşlar yıldızı çizelim. Yıldız da arkadaşlar buradaki yıldızın dış çemberinin uzaklığı buradaki mesafenin uzaklığı 1 bölü 3 arkadaşlar G. Yani buradaki G'miz 100 1 bölü 3'ü 30 oluyor arkadaşlar. Yani 0.3'ü daha doğrusu. Yıldızımızın çapı da 25. Yani o yüzden 42.5 gidiyorum arkadaşlar. Şu mesafe 30'lu. Çapı 25 olduğu için 12.5 gidersem tam merkezini yakalarım. Yani totalde buradan 42.5 gidiyorum arkadaşlar. 42.5 olarak geldim. Çok pardon arkadaşlar. Tekrar geldim. 42.5 dedim. Ve çapım 25, yani radyusum 12.5 olan bir çember çizim buraya. Şimdi bunun içine yıldızımızı çizmek için polygon komutunu aktif ediyorum. Ve Enter number of sides'ı 5 çiziyorum arkadaşlar. Çünkü yıldızımızın 5 tane köşesi var. Enter dedim. Merkez noktasını belirleyin diyor. Poligonun burası diyorum. İçinde mi olsun dışında mı olsun diyor. İçinde olsun diyorum. Çünkü 12.5 olacaktı. Şöyle arkadaşlar tam şuradan yakalıyorum arkadaşlar. Şöyle şurayı gördüğünüz gibi. Enter dedim. Şimdi arkadaşlar biraz yaklaşayım. Line komutumu aktif ediyorum. Köşegenlerimi çiziyorum yıldız oluşturmak için. Sağ tık enter dedim. Repeat line dedim. Tekrar sağ tık enter. Bunu enter'a basarsanız enter son komutu tekrar eder arkadaşlar. Bakın enter'a basıyorum sadece şu an. Ama enter'a basmak bazen zor olabiliyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Köşegenleri çizdikten sonra arkadaşlar tekrar trim komutunu aktif ediyorum. Sağ tık yaptım. Şuraları trimliyorum hızlı bir şekilde. Çok pardon. Şöyle.
Şöyle içleri trimleyelim arkadaşlar. Buralar trimlenmez arkadaşlar. Çünkü trimlenecek bir parçası kalmadı. Gördüğünüz gibi çizgi burada başlıyor, burada bitiyor. Yani herhangi bir şey kesmediği için trimleme yapılamıyor bu tarz çizgilerde. Şimdi hilalimizi ve yıldızımızı oluşturduk. Renklendirmesi kaldı arkadaşlar. Bunun için de buradan Hatch komutunu aktif ediyoruz. Bölge seçin diyor. Pick internal point or ve territory diyor arkadaşlar. Ben bölgemi seçtim. Buradan by layer'dan bunun rengini veriyorum arkadaşlar. Kırmızı rengini verdim ve close hatch creation'ı tıklıyorum arkadaşlar. Böyle biraz uzaklaşalım. Şimdi arkadaşlar bayrağımızın hilal ve yıldızın içini renklendirme kaldı. Tekrar buradan Solid'i seçiyorum. Angle seçerseniz arkadaşlar olmaz. Bunlar ANSI standartları. Amerikan standartları yani. Solid'i seçin arkadaşlar. İkisini seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan beyaz rengi seçtim arkadaşlar. Ve Close Hatch Creation'ı kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk bayrağını çizdik arkadaşlar. İsterseniz ölçümlendirmesini de yapalım. Dimension komutunu aktif ettim. Şöyle hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çok pardon. Şöyle dış çemberimiz çapı 50 idi, yani yarıçapı 25 olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İç çemberimizin de çapı 40, yarıçapı 20 olacak. Şu mesafede 6.25 hatırlarsınız. Şu mesafe 50 idi arkadaşlar. Hatırlarsınız demiştim size gördüğünüz gibi. Türk bayrağı çizimi bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ilk video olarak AutoCAD'den Türk bayrağı çizmeyi düşünmüştüm. Aslında ne kadar basit olduğunu siz de görmüş oldunuz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar sizler için. İlerleyen zamanlarda 3D tasarım programlarına da giriş yapacağız. Basic düzeyden çizimlerle başlayacağız. Umarım videolarımı beğenirseniz. Videolarımı beğenirseniz lütfen kanalıma abone olun ve beni destekleyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için.